Elimde anahtar, kırk birinci kapı önündeyim. Açmak istemiyorum kapıyı. İstiyorum ki ömrümde bir açılmamış kapı olsun. İstiyorum ki övebileceğim, hayatımın maksadı diyebileceğim şey için o açılmamış kapıyı gösterebileyim. Ey sevgilim, ey gizlenen aşikar güzel, senin kırk birinci kapı ardında olduğunu düşünmek istiyorum. Ey varlığımın sebebi. on Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte aramızdan ayrılan Bahaeddin Özkişi'yi konuşacağız bugün. Çocukluğunun aslında o kısacık ömrünün geçtiği, tüm ömrünün geçtiği Fatih'teyiz. Torunu Elif İlalan'la dedesinden bahsedeceğiz. Bahaeddin Özkişi Türk Edebiyatı'na sarih ve sahih eserler bıraktı. Ve bizlere, okurlara bir endam aynası tuttu aslında. Biz şimdi torunu ve diğer konuklarımızla Bahaeddin Özkişi'yi anlamak, anlatmak için sohbete başlıyoruz. Hoş geldiniz. Bize onun çocukluğundan bahsedin. Ne kadarını biliyorsunuz bilmiyorum ama aile büyüklerinden dinlemiş olmalısınız. Nasıl bir aile ortamında büyüdü? Babası, annesi ne ile meşguldü? Bize biraz anlatın lütfen.
Şöyle başlayayım. Dedem bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Fatih'te e, dünyaya geliyor. İlkokulu yirminci yıl İlkokulu'nda, Ortaokulu Ahmet Rasim Ortaokulu'nda, liseyi de e, Sultanahmet Sanat Lisesi'nde okuyor.
Küçüklüğünden beri Türk gelenek göreneklerine bağlı, misafir ilişkilerine çok önem veren ve ailede sevginin hakim olduğu bir ailede büyüyor. İnsan ilişkileri o kadar önemli ki dedem küçüklüğünden itibaren insana insan olarak değer vermeyi öğreniyor. Aynı zamanda ailede tahsil, eğitim, öğretim de çok önemli bir yere sahip. Dedem her zaman bu konuda teşvik ediliyor aile tarafından.
Dede müderris galiba zaten.
Evet, e,
Ee, büyük anne, annesi, yani sizin büyük anneniz, Bahaeddin Bey'in annesi hafız.
evet, o da sohbetler veriyor ve ev daimi olarak dolu.
Hı hı.
Evde her zaman yemekler pişiyor ve eski sohbetler ediliyor.
Sohbetler ediliyor.
Eski Türk adet gelenek, göreneklerin hepsini o evde bulabilirsiniz. Öyle bir ortam. E, mesela ablası Atiye Akyıl hem e, ilahiyatla hem de edebiyatla uğraşan bir şair. Evde her zaman edebi sohbetler edilen bir ortam var. Dedem her zaman böyle bir ortam içinde büyümüş bir kere. Mahalle olarak da komşuluğa çok önem veren, herkesin birbirini tanıdığı ve çok büyük e, yazarların, alimlerin olduğu bir sokakta doğuyor zaten dedem. Üniversite için Almanya'ya gidiyor. Almanya'da dedeme çok hitap eden e, bir yer e, oluyor Almanya.
Evet, dedenizin Almanya yıllarından konuşalım isterim. İki yıl kaldı galiba, altmış altmış iki yılları arasında. Ee, ama beni asıl ilgilendiren kısmı Almanya'daki yaşadığı sürede onun edebi hayatına nasıl bir etki olmuş olabilir? Yani bu eserlerinde gördüğümüz o doğu-batı sentezini yapmasında katkısı olmuş mudur?
Dedem zaten çok yönlü ve normal dışı, e, yeri geldiğinde ütopik düşüncelere sahip bir insandı. Her zaman normalin dışında insanlara ne yarar sağlayabilirim, ne yeni bir şey öğrenebilirim e, bilincine sahipti. Bu yüzden de Almanya onun için e, yurt dışı deneyimi olarak e, biçilmiş bir kaftan oldu. Orada bütün madenlerin kaynakları nasıl yapıldığını öğrendi ve aynı zamanda da e, ülkesini ve Türklüğü çok sevdiği için orada öğrendiği bütün her şeyi, evet, direkt e, dedi ki ben ülkeme nasıl bir fayda sağlarım diye düşünüp e, geldiği gibi önce tersanede, sonra Türk Hava Yolları'nda ve e, İstanbul, evet, Teknik Üniversitede hocalık yaparak bu bütün bilgilerini burada sundu aslında.
Burada nasıl uygularım? Üniversitede öğrendiklerini, evet, topluma faydalı olmanın en kestirme yollarından biri eğitmenlik olabilir hakikaten.
Evet, kültür farkını orada görmesi de aslında onun için çok şey kazandırdı. Zaten bu kitaplarında da bunu biz fazlasıyla görüyoruz.
Çok derinden hissediyoruz, evet, evet. Anneannenizle olan tanışıklığı onun kalemine çok katkı sağlamış. Birlikte aslında yazmışlar. En azından anneanneniz katiplik yapmış. O, o süreci anlatır mısınız? Hatta mümkünse nasıl tanışmışlar, nasıl evlenmişler? Çünkü e, geç bir karşılaşma anladığım kadarıyla.
Evet.
Lütfen paylaşın bizimle.
Anneannem matematik öğretmeni ve ders veriyor. E, ders verirken de dedemin yeğenine veriyor. Onlar da öğretmenlerini çok sevip böyle dayılarıyla tanıştırıyorlar. İkisi de birbirini çok beğeniyor ve zaten mutlu bir evlilik oluyor. Yalnızca kısa sürüyor.
Değil mi?
Dedem her zaman e, yeniliklere çok açık ve devamlı e, hikayeler oluşturuyor. Ama o zamanlar tabii ses kayıt cihazları yok ya da bunları hemen kaydedilebileceği bir gereç olmadığı için e, diyor ki ben olmaz yazamam yani. Çünkü diyor e, ben yazarken silsile bozuluyor. Ben
Muhtemelen e, zihninin o hızına elleri yetişemiyor.
evet yani ben diyor onu yazarsam onu yani olmaz yani ben diyor bozuluyor, benim ahengim bozuluyor. Anneannem de diyor ki ben yazarım. Anneannem zaten böyle kısaltmalar kendine göre buluyor. E, dedem yap, dedemin konuşma hızında anneannem yazıyor.
O hıza yetişim
Evliliklerinin çoğu senesi böyle her gece yazarak geçiyor. Hem beraber e, zaman geçirmiş oluyorlar hem de muhabbetli bir e, dönemleri oluyor. Anneannem de e, gündüzleri de onların editörlüğünü yapıyor ve diğer akşam da o yazdıkları üzerinden geçiyorlar ve devam etmeye başlıyorlar hikaye. Çok e, bu yüzden evet verimli.
verimli.
Tam birbirini bulmuş bir çift oluyorlar.
Dedeniz merhum sadece edebiyatçı değildi, işte eğitmendi. Bunun yanı sıra başka sanat dallarıyla da ilgilendiğini biliyoruz. Maket evlerinden bahsedin yaptığı ve onların akıbeti nedir bilmek isteriz.
E, bu konu bizim için çok önemli. Çünkü dedem aslında çok sanatkar bir insandı. E, Süheyl Ünver'den tezhip dersleri almış ve bu tezhip eserleri de hala elimizde bizim. E, mesela yaratıcı şeyleri çok severmiş. Bir e, aleti e, farklı nasıl farklı fonksiyonlarda kullanırım diye çok düşünürmüş. Kaynaktan o zamanlar hiç olmayan mutfak aletleri yaparmış.
Aa.
Mesela soda şişelerini kırmış, çok güzel, e, yani şu an emsal olmayan avizeler var evde dedemden kalma. E, aynı zamanda e, maket evler eski Türk evleri. Yıkılan evlerin malzemeleri alınmış, onlar temel atılarak yapılmış. Hani öz, bir metre gibi gayet büyük.
Büyüklüğü ne kadar maketlerin?
Ve birebir yaşayan evler. Biri kendi evi, kendi doğduğu ev. Biri Edirneli Müftü Ali Paşa'nın evi. E, diğeri de aynı yine e, aynı muhitteki e, bilinen ve saygıdeğer bir insanın evi. Ben çok istiyorum ki e, bu maket evleri mesela bir müzeye bağışladığımızda ondan bir gelir elde edelim ve dedemin adına bir hastane yapılsın. Çocuk hastanesi olabilir, savaştan gelen e, çocukların bakıldığı bir yer olabilir. Ama ben istiyorum ki dedem seneler sonra e, vefat etmiş olduğu halde birçok çocuğa ya da birçok insana can olsun. Çok istiyorum.
Umarız dileğiniz, umarım, umarım inşallah öyle olur.
İnşallah olur. <laughs>
Kabul olsun dileğiniz ama girişimleriniz sonuç versin.
İnşallah. İnşallah. Çok istiyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Var olun.
Sen bilmezsin. Alev alevdi saçların o zaman. Hani bir dere akardı evler arasından. Hani sana renkli çakıllar buluverdiğim bülbüllü dere. Hani kanaryanın bülbül gibi ötmesini, hani sen sevmesini öğrendiğin seneler. Hani dört mevsimden dört başka hazla, hani dört mevsimde dört yüz oyunla yaklaştığımız, doğru dürüst ne yaptığımızı bilmezken kucaklaştığımız seneler. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Balat'tayız. Özkişi ömrünü malum Fatih'te geçirmiş. Eserlerinde de aslında Fatih'in izlerini bolca görüyoruz. Ben hemen eserlerinden, öykülerinden başlamak istiyorum. Onun öykü kişileri, hatta buna roman kişilerini de ekleyelim. Nasıl karakterlerdi, belirgin özellikleri neydi ve öykülerini yazarken yola çıkış hikayesi neydi? Yani ne yapmaya çalışmıştı?
Evet. Ee, tabii ilk hikaye kitabı Bir Göç vardı. Sonra e, genişletildi bu eser ve yeni hikayelerle zenginleştirildi. E, Bahaeddin Özkişi'nin belirttiğiniz gibi hem hikayelerinde hem romanlarında bizim insanımız var. Sokaktaki, mahalledeki insanımız vardır. E, mesela Köse Kadı ve ardından e, yazdığı Uçtaki Adam birbirini tamamlayan eserler Balkan Fütuhat'ını anlatır, Osmanlı dönemini anlatır. Hikayelerinde ise bütünüyle bizim insanlarımız vardır. Sokakta isimli roman ise biraz daha farklı. Orada da yine tanıdığı, bildiği muhiti anlatır, Fatih'i anlatır. Camileri, çeşmeleri, türbeleri tabii ki elbette.
Türbesi, konağı olan
Yani bütünüyle bir mimari mirası görebiliyoruz eserlerinde. Dolayısıyla bütün hikayelerinde ve romanlarında aslında aynı hedefe yürüyen bir yazarın adım atışlarını görebiliyoruz. Yani Fatih anlatıyor ama aslında İstanbul'u anlatıyor. İstanbul'u anlatıyor ama aslında Osmanlı'yı, Müslüman Türk'ü anlatıyor. Tarihimizi anlatıyor, dile getiriyor. Dolayısıyla aslında Bahaeddin Özkişi bizim yazarımız, bizim medeniyetimizin sözcüsüdür.
Nevzat Kösoğlu'nun ilk onu okuyup heyecanlandığı anı anlatmıştınız. Siz seyircilerimizle de paylaşalım lütfen.
Evet. Tabii ki. Şimdi ilk olarak romanı gören Ahmet Nuri Yüksel merhum. E, Ve bunu Ötüken'e getiriyor romanı. E, Ondan sonra Nurhan Alpay e, yayın evinin, tabii tabii e, yayın evinin başında e, Nurhan Bey de okuyunca o da çok Seviyor romanı ve Ankara'ya gönderiyor Nevzat Kösoğlu'na.
Sokaktadan bahsediyoruz değil mi?
Nevzat Bey ilk başta böyle sıradan bir roman sanıyor.
Herhangi bir dosya.
Ee, evet, herhangi bir dosya ama sonradan fark ediyor ki bu olağanüstü bir eser ve Galip Erdem'i arıyor.
Ötüken'in başında o zaman Galip Erdem.
Tabii onlar ortak zaten, ortaklar tarafından kurulmuş.
Hı hı.
Ankara'da Galip Erdem ve Nevzat Kösoğlu okuyorlar, çok beğeniyorlar ve hemen ertesi günü atlayıp İstanbul'a geliyorlar yazarla tanışmak için. Tabii bu tanışmadan sonra o keşif gerçekleşiyor. Hem o eserini yayımlıyorlar hem de devamı olan Uçtaki Adam, sonra hikayeler. Böyle böyle eserleri gün ışığına çıkıyor. Dolayısıyla aslında burada şunu da görebiliyoruz. Bir yayıncının bir yazarı keşfetmesi ve desteklemesi son derece önem arz ediyor. Tabii e, çok e, geniş bir kültürü var. Mesela Sami Ayverdi ile dost tanışıklığı var.
Tanpınar'la tanışıyor
E, Tanpınar'la, Behçet Necatigil'le, Yusuf Ziya Ortaç'la tanışıyor. Akbaba dergisine hikayelerini gönderiyor. Böyle güzel bir muhit de bulmuş kendisine. E, ve onları da teşvik ediyorlar. Mesela Tanpınar ona sen e, Sait Faik'ten daha iyisin, yazmaya devam et mealinde sözler söylüyor.
anlamına geliyor.
Bu teşvikler onu yönlendiriyor tabii. Yani Bahaeddin Özkişi yazmaya devam ediyor. Tabii genç yaşta vefat etmesi üzerine o çalışmalar e, yarım kalıyor. Hatta son romanı ahilikle ilgili bir roman ve otuz sayfasını yazabiliyor. Bahaeddin Özkişi e, içine kapanan bir yazar değil. E, araştıran, kütüphaneye giden, hatta eşi Fatma Hanım şunu söylemişti bana. Yani Bahattin Bey herhangi bir konu yazmadan önce kütüphaneye gider, araştırır.
Araştırıyor.
Mesela ahiliği mi ele alacak? Ahilikle ilgili yazılmış bütün yazıları, eserleri okur.
E, seçtiği konular bunu gerektiriyor zaten.
Elbette, elbette Balkanları anlatacak.
Yani daha önce de konuştuk. Tarihi roman yazıyorsunuz.
Tabii Rumeli, Rumeli fütuhatını anlatacak.
Tabii ki çalışacak.
Elbette o dönemi iyi bilmesi lazım. Yani tarihçilerin o eserlerine de el atan, onlardan istifade eden, ondan sonra romanı inşa eden bir sanatkar.
Ahmet Kabaklı'yla da irtibatı var değil mi?
Elbette
Öykülerini mi okutmuş Ahmet Kabaklı'ya?
Ahmet Kabaklı ile dostluğu var. Ahmet Kabaklı zaten ona Peyami Safa roman ödülü verilince biliyorsunuz Ahmet Kabaklı diyor ki ben romanı okuyunca çarpıldım, çok beğendim ve gerçekten ödülü hak eden bir yazar.
Hı hı hı.
Çünkü cins bir yazar. Eskilerin tabiriyle hakikaten cins kafa bir yazar. Sıradan değil, düşünen, yorumlayan, eleştiren, mesela değişimi sorgulayan, malum İstanbul'da değişim oluyor, Fatih'te değişim oluyor, sokaklar değişiyor.
Evet, bu modernleşmeyle onun da bir kavgası var. Her aklı başında insanın olması gerektiği gibi.
Eleştirisi var. Tabii, tabii. Elbette.
Sokakta romanına da yansımış bu aslında.
Tabii ki.
Nasıl oraya onu intibak ettirmiş?
Yani Müslüman Türk insanının bozulmaması için, özünü koruması için elinden geleni yapmıştır. Nasıl yapmıştır? Yazarak, düşünerek ve bunları anlatarak.
Yazarak.
Dolayısıyla onun eserleri aslında sıradan romanlar ve hikayeler değil, bize yol gösteren, bize yön veren eserlerdir. Yani biz Bahaeddin Özkişi'nin eserlerini okuyarak kendi kimliğimizi keşfedebiliriz.
Özkişi romanlarının geneline, hatta özelde Köse Kadı'da ana karakterlerin en belirgin özellikleri şunlardır deyip birkaç madde sıralasak ne deriz?
Evet. Şimdi Bahaeddin Özkişi aslında her yazar Roman kahramanlarında kendisini anlatır. Bahaeddin Özkişi de kendisini anlatmıştır diyebiliriz. Ee, kahramanlarında dürüstlük arar. Sağlam bir ahlak arar.
Güvenilir.
Tarihe bağlılık arar. Geleneklere, medeniyete e, tutkun olmasını ister kahramanların. Dolayısıyla hikayelerinde ve romanlarında bir bütün olarak baktığımızda aslında birbirini tamamlayan hikayeler.
Evet.
Yani romanları hikayelerin devamı veya hikayeleri romanların tabii bir modeli var.
Teklif ettiği bir insan tipi de var aslında.
Yani bir insan modeli teklif ediyor. Nedir o insan modeli? Köküne bağlı, mazisine bağlı, e, geleceğe açık, yeniliklere açık ama gelenekleriyle, örfüyle barışık olan bir insan modeli.
Barışık,
Dolayısıyla Yahya Kemal'in kökü mazide atayım dediği gibi Bahaeddin Özkişi de nesirde adeta bunu uygulamıştır. Yani köklerine bağlıdır ama yeniliklere açıktır.
gelecekle de bağını koparmamış.
Bütün mesele tabii bizim e, tasavvufi kültürden gelen, dini anlayıştan gelen o gelenekleri, görenekleri, münasebetleri, komşulukları, akrabalıkları e, yeniden hayata geçirmek ve o insani ve İslami olan anlayışı hakim kılmaktır. Dolayısıyla e, kedilere de sahip çıkar, çeşmelere de, camilere de sahip çıkar, sebillere de. Yani özellikle ecdadımızdan bize miras kalan bütün değerlere, tarihi mirasımıza sahip çıkar ve bunların kullanması gerektiğini de bize hatırlatır.
Değerli olana
Yani bize aslında ödev verir.
telkin eder.
Bize ev ödevi verir Bahaeddin Özkişi. Ben nasıl hassasiyet gösterdiysem siz de aynı duyarlılığı gösteriniz. Bahaeddin Özkişi hakikaten bence e, Türk Edebiyatı'nda unutulmayacak e, seçkin ve özge değerlerden birisidir. İnşallah yeni nesiller onu okur, onun gibi yazmaya başlar ve biz toplum olarak yeni Bahaeddin Özkişiler kazanırız.
Ya güneş gaz lambamız gibi sönerse, ya yağarsa yağmur, ya yağmur yağmazsa, ya yıkılırsa evimiz, ya ben yıkılan tavanı ellerimle tutar da yetişin tavan yıkılıyor çağrıma kimse koşmazsa, ya unutursam bazı şeyleri, ya unutmamdan ötürü kuşum açlıktan ölürse, Ya karanlık içimde yoğunlaşır ve orada katılaşırsa? Sıkılı dişlerimde yakalardım kahkahaları. Ya önleyemezsem, ya sürer giderse ve beni nefessiz bırakırsa gülüşüm diye korkardım. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meliha Hanım.
Sizinle Bahaeddin Bey'i konuşalım isteriz.
Evet.
Sizin yüksek lisans tezinizdi.
Evet, evet.
Dolayısıyla onunla ilgili bir kitap da yazdınız aslında.
Evet, evet.
Ee,
Edepten ebede.
yüksek lisans tezinizi ayrıca kitaplaştırdınız mı? Ayrıca çalıştınız mı üzerine devam?
Kitaplaştırdık, evet. Eklemeler, çıkarmalar oluyor tabii ki.
Çok hacimli bir kitap, yüksek lisans tezi.
Evet, evet, evet.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Bahaeddin Bey'in edebi kişiliğini konuşalım isterim tabii ki ama aslında ben burada çok söze girmek istemiyorum.
Evet, evet. Estağfurullah.
Siz bu alanda güçlü çalışmalar yapmışsınız.
Evet.
Buyurun söz sizde. Bize onun medeniyet tasavvurunu anlatın.
Evet.
Edebiyattan ne beklediğini anlatın. Edebi e, o süreç nasıl işlemiş?
Evet. Ee, Bahaeddin Bey aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi bir kültür ve medeniyet insanı. Aslında e, Bahaeddin Bey'in Osmanlı Türk kültürünü inşa etmek adına, yeniden yeşertmek adına hayalleri olmuş. Ee, ben Bahaeddin Bey'i yaptığı o ev maketlerinden dolayı inşasını tamamlayamamış e, ve hakikaten de külliyatını tamamlayamamış bir e, münevver olarak görüyorum. Bahaeddin Bey hazerfan e, karakterde bir insan malumunuz.
Açalım mı Hazerfan'ı?
E, Valla ilgilenmediği sanat dalı yok. Bunu niye söylüyorum? Bahaeddin Bey'in e, sanatın birçok dallarıyla ilgisi olmuş.
Tezhiple ilgilenmiş,
Tesip, e, maket ev yapımı, efendime söyleyeyim cam kırıklarını ezerek yeniden tablolaştırma.
dönüştürmüş,
Dolayısıyla e, zaten özde sanatkar olan bir insan. Edebi yönü de aslında küçüklükten itibaren başlıyor. Okula çok erken yaşlarda başlıyor, beş yaşında. E, tabii zamanla o erken başlamış olmanın bıkkınlığı oluyor. E, okul kitaplarının dışında e, efendim psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe, e, yani Kafka'dan Rilke'ye, e, Mevlana'dan e, efendime söyleyeyim Tanpınar'a, Yahya Kemal'e kadar e, okuma külliyatı çok geniş bir sanatkar.
alanlar arıyor kendine. Tarih de galiba işte e, o dönemin Osman Turanlar vesaire gördüm ben.
Evet.
Bütün aslında iri tırnak içinde tarihçileri okumuş.
Evet. Okumuş.
Hemen Sokakta romanından bahsetmek isterim.
Geçelim. Evet.
Romandaki o yaşanan sosyal problemler, aslında o geçmişle gelecek arasındaki o bağı sağlam kuramamakla oluşmuş problemler ve daha niceleri anlatılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Lütfen bize Sokakta romanında dert neydi, ne yapmaya çalışmıştı Özkişi?
Eyvallah. Evet. Şimdi Bahaeddin Bey'in malumunuz Köse Kadı, Uçtaki Adam ve Sokakta olmak üzere üç tane romanı var.
Hı hı.
Bir de e, Bir Çınar Vardı ve Göç Zamanı hikaye kitabı var, kitapları var. Bahaeddin Bey e, hani e, devlet havalimanında çalışırken e, Tanpınar'la tanışıyor ya, meseleyi oradan alayım ben. Tanpınar'la tanıştığı zaman Tanpınar'a eserlerini gösteriyor. Ve Tanpınar ona diyor ki evladım sen on Sait Faik edersin. Yazmaya devam et, yazdıklarını da bana getir. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Aslında sokaktaya geleceğim. Ee, Bahaeddin Özkişi'nin mekan insan arasında bağ kurmasında Tanpınar'dan esinlendiğini düşünüyorum ben. Çünkü e, Bahaeddin Özkişi için sokak her şeydir. Dolayısıyla Bahaeddin Özkişi de e, eserlerinde, hikaye ve romanlarında türbeyi, komşuyu, konağı, efendime söyleyeyim detaylarıyla anlatmıştır.
Konağı,
Mekanın analiz, tahlil ederken insanın, e, Tanpınar'ın yaptığı gibi insanda bıraktığı etkiler üzerine e, tanımlamıştır, tahlil etmiştir. Tabii Sokakta romanın kurgusu hem fantastik hem metafizik e, karakterde bir e, eser olduğunu söyleyelim.
unsurlar var, evet.
E, bu eserin içerisinde onlar ve değişim kelimesini, onlarla kastedilen o mahallenin dokusunu, ruhunu değiştiren ki onlar cinlerdir. E, ve değişim de Bahaeddin Özkişi'nin batılılaşma karşısındaki tepkisini özellikle öne çıkarmak ve vurgulamak içindir. Evet.
Batılılaşma karşıtı olmak tabii ki o dönemki yazar mütefekkirlerde çok belirgin.
Evet.
Almanya'da bulunması sizce bunu derinleştirmiş midir?
Kesinlikle.
Mukayeseyi güçlendirmiştir sanıyorum.
Eyvallah, evet. Şimdi Bahaeddin Bey hayatının bir döneminde Alman Mannheim'da bulunuyor. Ya Şark'la Garp arasında bir karşılaştırma yapar.
Mukayese
Evet. Ve o Garb'ın e, insani değerler bakımından e, Şark karşısında e, daha geride olduğunu görüyoruz.
görür.
Dolayısıyla e, kültürel anlamda e, kendi kültürüne, kendi medeniyetine daha sıkı sıkı bağlanma gereğini ve bunu da eserlerinde yansıtma ihtiyacını görüyor. Yani aslında o Almanya bir e, dönüş, bir e, netleştiği bir dönem.
Netleştiği yer belki.
Dolayısıyla işte Köse Katı'da, Uçtaki Adam'da, on altıncı yüzyıldaki Serhat boylarındaki e, efendim e, mücahitlerin e, mücadelesini bize anlatsa da istihbarat teşkilatını, savaşları, orada da o Osmanlı Türk kültürüne dair vurguları ve yine mekan ve insan arasındaki o yakın ilgiyi e, çok güzel anlattığını görüyoruz.
Sait Faik'le kıyaslamış malum Tanpınar.
Evet.
E, Sait Faik öykülerinde de aslında tırnak içinde küçük adamlar var. Yani büyük hayatları, büyük hikayeleri yazmaz ama sıradan insanın sıradan hikayesinden dersler çıkartır.
Hmm. Hı. Şöyle, evet.
Belki tek benzerlik Sait Faik'le o. Ama içerik çok farklı.
Şöyle detaylandırayım onu ben.
Ha, lütfen.
Şimdi Sait Faik'in kişileri eserlerindeki dışa dönüktür.
Ha, evet.
Şimdi Bahaeddin Bey'in eserlerindeki e, bireyler, kişiler içtedir, içeridedir.
Kendini sorgular.
Yani kültür ve medeniyeti inşa edecek insandır. Dolayısıyla bireyden topluma doğru e, ele almak gereklidir.
Topluma.
Mutasavvıf bir aileden geliyor. Dolayısıyla Osmanlı Türk kültürüyle yoğrulmuş bir annenin babanın evladı, yaşadığı sokak Fatih. Bahaeddin Özkişi'yi yoğuran Osmanlı Türk kültürüdür.
Aile, e, okudukları, sokağı, mahallesi, evet.
Evet, evet, evet. Tabii ki, evet, evet. Bu, bu, yani değerlerine sıkı sıkıya bağlı e, bir e, sanatkar. E, dolayısıyla hani e, konuşmamızın en başında ne dedik? Hazerfan karakterde bir insan. Dolayısıyla Osmanlı Türk kültürüne ait her ne varsa onun için e, gündeme getirilmesi gerekir.
İhya edilmesi gerekir.
Batılılaşma karşısında, tırnak içinde özellikle söyleyeyim, e, yeniden ve yeniden ele alınması gerekir. Osmanlı Türk kültürüne ait her ne varsa.
Kıymetli hocam, siz Bahaeddin Özkişi çalıştınız.
Evet.
Ee, muhabbette duyuyorsunuz, çok belli.
Evet.
Tavrınızdan, halinizden. Ondan bize kalan nedir?
Bahaeddin Bey on Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte rahmetli oluyor. Rahmetli olmadan önce diyor ki biz anlamak zorunda değiliz. Biz inanmak zorundayız. İnsan fani bir varlıktır. Mutlaka bir gün son nefesini verecektir. Önemli olan ondan geride ne bıraktı.
Ne kaldı?
İnsan öyle bir zamanda ölmeli ki tarihi iz bırakmalı.
Var olmak, yaşamak, yaşamamak, öldürmek, ölmek, yapmak veya yapmamak. Bunlar zıt manalarına rağmen aynı şeyin devamıymışçasına geçiyor. Birçok tezatları muhayyilemizin bir icadı olarak kabul ediyorum.
Bu uçsuz bucaksız dünyada uçuverecek kadar hafifim. Dönüyorum ve hayretle bakıyorum ki beni esir eden, bana işkence eden Günlük Meşgale isimli müstebit susmuş ve aciz. Sebebini bilerek, gülmenin manasını anlayarak kahkaha atıyorum.